Yepyeni bir Rise Online bölümünden herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Bir önceki bölümde kasmış olduğumuz bütün her şeyi pazarda sattık. Hemen onun bir kısa videosunu aldım. Orayı göstereyim sizlere. 38M gibi bir para birikmişti üstümüzde. 35'ini bankaya bıraktım. Dünden kalma zindanları bir aradan çıkartıyorum. 12'den sonra tekrardan var. Bugün izinliyim. Haftalar sonra gerçekten. O yüzden biraz evde vakit geçirebilirim. Yapabildiğim kadar bir şeyler yapmaya çalışacağım. Drop var mı? Mino attı. Para etmez. XP'miz de %95.25 oldu. Grup zindanına da bir giriş yapalım. Grup zindanda da parti bulabilirsek hemen onu yapalım. Şimdi Diabolic Dragon'a kadar geldik ama kaydı burada açmamın sebebi sabah kalktım saat 8'de. Normalde işe giderken böyle zınk diye gözlerinizi açamazsınız. Size de oluyordur. <laughs> Aynı şekilde bana da oldu. Zınk diye açtım. 7.30 falandı yani gözlerimi açtığımda. 8'de Inferno Temple'a tıkladım. Çekmedi abi. Global'den konuştuk. İşte yazdım. Birkaç kişi daha yazmış. Onları da gördüm. Birçok kişiyi çekmemiş. Bu sabah çekmeme problemi nedir acaba? Bununla ilgili herhangi bir çalışma yapıyorlar mı? Yapılıyor mu? Yapıyor musunuz? Abi niye o zaman millet sabah kalkıyor ki giremeyeceksin? Bence dengede bayağı vardı yani. Dışarıda da kalmadım ve ilk tıklayanlardanım. Çıkar çıkmaz tıkladım yani. Almaması oyunsal bir problem olmadığı sürece imkansız. Harbiden ilk çıkar çıkmaz tıkladım çünkü yani. Çok garip. NP ise NP de var. 32 1712. Eşleşmemiş olsa hadi neyse ama yok yani hiç sanmıyorum. Bir gariplik vardı, almadı sabah. Bununla alakalı öleceğim aga. AC mi atsan acaba? Bir AC'm yok. Yani bunu bir dipnot olarak söylemek istedim. Sabah Inferno Temple'a girmek isteyenlere bir çekmediği zaman bir düzenleme yaparsanız, çekmemesi için bir düzenleme yaparsanız çok iyi olur. Bu arada Diabolic Dragon'u da düşürmüş olduk. Aynen. Alamayalım drop'umuzu da çıkalım. En azından XP almış olalım. XP'miz 96.78 olmuş. Yani bugün zaten level alırız her türlü. 80 oluruz. Hızlıdan bir CF'ye girdik. Şöyle CF'yi başlatmayı, kaydı başlatmayı unutmuşum. Maalesef ki. Kazanıyoruz. Hemen şöyle birledim. Ona bir tor açtım. Şöyle bir DB'sini verelim oranın. Kendime kür aldım. Partiye bir hel kaldırdım. Şu arkadaşa vurabilirseniz.
Şöyle bir hel daha kaldırdım. Oynayın şu ağrı kesiciye. Şu arkadaşı oynayın. Düşmesi lazım. Düştü. Çok güzel. Tamam. Bu CF bizde ya. Gayet güzel. Gerçekten parti sağlamdı. Çok hızlı bir şekilde CF'yi kazanmış olduk. 80 olduğumuz için de bir tane gold chest kazanmış olduk. Partinin eline koluna sağlık. Şöyle göstereyim. Herakles arkadaşımıza da çok çok selam olsun. Ben daha yeni görüyorum seni demiş. Birçok kişinin önüne düşmüyor maalesef ki videolarımız. Ne yapalım? Bu şekilde devam. Evet, Kalep görevimizi de yaptık. Şöyle geldik, Kalep'i düşürdük de. Bizden herhangi bir drop alan yok. Ulan ilk defa girdim. İlk girişim. Ver ulan bana bir drop. Vermezsin tabi. Versen şöyle bir pendant, bir lejyoner belt. Ölürsün değil mi? Boşuna girmiş olmadık aslında. Ufaktan da bir XP kasmış olduk. Allah bereket versin diyelim. Akşam CF'sine de girdik. Gördüğünüz gibi 29'a 2 şeklinde kazanıyoruz şu anda. Ben bu DB ve komut işini gayet sevdim. Hiç şey yapmamıza gerek yok. DC toplanmamıza gerek yok. Birliği vermesi yetiyor ve güzel de partiler denk geliyor. Sabah da güzel parti denk gelmişti. Tertemiz kazanıyoruz vallahi. Kazandık. Gold chest'imizi aldık. Yine bir 3-4 M paramızı cebimize koyduk. Birazdan IT var. IT'ye çekerse umarım. Sabah çekmemişti çünkü. IT'ye de giriş yapalım bakalım. 6 dakika gibi bir sürede Demones'e kadar geldik. Gördük ki karşı tarafta gelmiş. Çetin bir anladığım kadarıyla PK dönecek. Haydi bakalım karşı taraf nasılmış görelim. Onlarda da bayağı bir var. Şöyle bir doldurmaya başlayalım bakalım. Şurayı bir açalım. Tor. Böyle bir 9 alalım. Düşürebiliyor muyuz? Şu arkadaşı attık. Bir 9 aldık. Şunu attık. Bunları bence düşürürüz ya. Bence düşerler. Atağa geçebilirim. Şöyle yapalım. Bence düşürdük, evet. Şu arkadaşa 1K yiyor. 1K7. Çok rahat bir şekilde alırız gibi duruyor. Maalesef ki kaybettik. Adamlar çok güzel tokatladı bizi. Ama adamlar bir şey söyleyeyim mi? 3 tane int price, bir tane de STR price'ları var. Adamlar 4 tane price. Demonisi falan kesmeye çalıştık ama beceremedik maalesef. Bak 1, 2, şurada parti başkanı 3, bir de şurada var bak 4. 4 tane price'lar adamlar. 2 tane green kristal aldık. İçeriden de bir tane aldık. Maalesef adamlar kazandı. Haklarıyla kazandılar ama. Ellerine kollarına sağlık karşı tarafında. Bu akşamı böyle bitirmiş olduk. Yapacak bir şey yok abi. Helal olsun adamlara. Kasacak artık burada. Yatmazsak atak olarak oynuyoruz burada.
Her mob'dan 154K geliyor. O da bizi %5 veya 6 civarında sabaha kadar yatmazsa kastırır. Evet, akşam oldu, evimize geldik. Saati görüyorsunuz. Şöyle CF etkinliğine 24 dakika var. 25 dakikada diyebiliriz biz ona, düz hesap. Hemen geldim. Şu görevler var. Şu grev baneyi kesmem lazım. Ne var? Ark Demon var. Ondan sonrasında da şu görevlerden 2 tane Medusa, yani yarın şunlardan alıyorum. Yani burada bizim vereceğimiz kaç tane görev var? 4 tane var ama bunlar 5 gün sonra bitecek. Hatta bir tanesi 6 gün sonra bitecek. Çünkü Medusa'yı maalesef ki kaçırdık. Girdiğimizde AFK kalmak zorunda kalmıştık. Her neyse, yapacak bir şey yok. XP'miz %10 olmuş.
Words spill out of your mouth. You wish you were someone else. I miss you, but I know you miss your old self too. Silver once golden. There's only so much holding on you can take when your mind's at stake. But oh wait, do what you gotta do, what you gotta do to be you again. Do what you gotta do, what you gotta do to put your heart to rest. I'll keep waiting as long as it takes. Do what you gotta do, what you gotta do to be you, you, you again.
Şöyle gösterebilirim. Kaç al. Tabii 7,5 dakikada Demones'e doğru gidiyoruz. Umarım karşı taraf yoktur. Varsa da yapacak bir şey yok. PK'ya kalacağız. Görelim bakalım başımıza neler gelecek. Boş. %40, %30. %30 canı kaldı. Karşı tarafı şu ana kadar görmedik. Zaten çok hızlı kestik. Bir 9 daha alayım partiye diyecektim. Geç kaldık. Bir hatanı kıralım tekrardan. Bir 9K alalım. %25 adam öldü. İşte böyle bir tane damage yedikten sonra geriye çıksa, her alsa kendine ölmeyecek aslında da. Oğlum Demones de çok vuruyor be. Bir K kaldırayım yalandan. %8. Haydi oğlum, adamlar gelmeden. Haydi gelmeden. Şöyle bir el daha kaldırdım. Güzel. İçeriden drop alamadık maalesef. Dayıya gitti. Dayıdan sonra gerçi hiç dönmedi ki içeride. 10x kristal aldı. İyi, yellow'larımızı almış olduk biz de. Tertemiz. Evet, Kalep görevimizi de yaptık. Zindana girdik ve mob düştü. Haydi bak, bu ikinci girişimiz. Ben buradan bir şey alacağıma inanıyorum ya. Gelecek. Son 10 saniye kala açacağım kutuyu. 2, 1, 0.
Yok. Bir şey yok. Arkadaş diyor ki 4 aydır sadece coin almaktan çok sıkıldım diyor. Yani daha bir 4 ay daha böyle devam eder zaten. Evet, grup zindanında Diabolic Dragon'u da düşürmek üzereyiz. Herhangi bir şey gelecek mi? Bir bakalım bakalım. Düşürdük. 19 milyona yakın bir XP aldık. Tamam, bize de Press Elite bot atsın. Allah bereket versin. Çöpe atarız artık. Ben 80 olduktan sonra Svelen'de de giriş yapılıyordu. Onu unutmuşum. Hemen Svelen'de de giriş yaptık. Bakalım bunun kutusundan herhangi bir şey alabilecek miyiz? Rare takı bile atsa bizim için yeterli zaten. Bakalım var mı bir drop? Yok. Skill bu kadar azıydık ama gene ufaktan bir XP kasmış olduk. Dark Demon'u da düşürmek üzereyiz. Gördüğünüz gibi 37-30. Yani 23 dakikadır içerideyim. Hard seviyesinde girdim. En zor seviyede. Bir tane Epic Upgrade Scroll attı. Bu diğer Epic Upgrade Scroll'u Svelent'te atmıştı. Haydi bir drop. Fikir bu. Kabulüm. Kabulüm abi, olur. Bu oyuna yeni bir spin eklendi. Bunu yapsam mı yapmasam mı diye bir düşüncelerdeyim. Muhtemelen böyle bir iki tane 10 emlik alacağım. 2 tane deneyeceğim. Bizi zarara sokacak. Bu akşam kastıklarımızın hepsini vereceğiz gibi duruyor. Gerçi o kadardan fazla kastık. 15-20 M civarı kasmışızdır bütün etkinliklerden. Ulan bu hastalık da hala geçmedi. Nasıl bir hastalıksa köhür köhür öksürtüyor. Spinden alalım 2 tane. 5M spin. Aynen. Ver 1, ver 2. Şöyle. Şu değil mi? Haydi bismillah diyelim o zaman. 2 tane hakkımız var. Şöyle çok güzel itemler var abi ya. Gerçi bir tane arkadaş izledim. 8 GB'lik çevirmiş bak. 8 GB'lik. Hiç adam akıllı bir şey alamamış. Bize atar mı? Kısmet. Hiç ümidim yok gerçi ama bak bak bak, ikisinin arasında kaldı. 100K aldık. Haydi bir tane daha çevirdik. 50 M aldım. 50 M mi 5 M mi lan o? 50 M aldım. <laughs> Aa, şaka gibi. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Ver abi ver. Ver. 50 M 50 M'dir. Oh mis gibi mis gibi. <laughs> Güzel oldu güzel. Tertemiz abi. 10 M verdik, 50 M aldık. 40 M kârdayız. Daha ben bu kumara bulaşmam. Bu 40 M'i satarım, cash çekerim. Cash lazım zaten. Potumuz, kılımız, cartımız, curtumuz bitiyor. HP scroll'umuz bitiyor. Onları kullanırız. Mükemmel oldu. Tertemiz. Şimdi bir XP parti bulalım, bırakalım. Sabah IT'sindeyiz. Şöyle görebiliyorsunuz. Demonis'i kesmek üzereyiz. Yani kesiyoruz ama karşı taraf geldi. Sıra da bendeydi. Tüh, sıra da bendeydi. Bakalım neler gelecek başımıza. Evet, en son sizlere sabah IT'sini göstermiş olmam lazım. Maalesef ki adamlar üstümüzden geçti. Rezillik göstermeyeyim diye kapadım abi. <laughs> Hiç gerek yok. Oradan da bir tane green kristal aldık. Ben birkaç tane daha böyle şey denedim aslında. Bu spin'i denedim.
Spin tamamen zarar. Ya bu tarz kumar şeylerini oyunlara eklemeyin kardeşim. Bu kumarın bağımlıları var. Yani para harcanıyor, harcıyor millet. Bir tane green kristal aldık sadece sabahki. Getirdik böyle. Dünkü zindanları da yapmadım bu arada. Yapsaydım iyiydi ama hiç o kadar yorgundum ki, o kadar halim mecalim yoktu ki maalesef ki birer gün daha geciktirmiş oluyoruz bu şekilde. Karakterimiz burada kasılıyor. %34 civarında olmuş. Ben şimdi burada videonun sonuna geleyim. Videonun kapanışını yapalım. İzlediğiniz için teşekkür edeyim ben sizlere. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.